Ne diye girelim şimdi buna?
Hmm, klasik girişini yap abi işte, manyak bakayım.
Bildiğiniz tüm Godzilla'ları unutun da abi.
<laughs>
Yo şeydi abi. Tüm setleri unutun.
Sasuke sen yapsana bir çarpıcı giriş.
Şap şapalak. Uy.
Ya oğlum bu nasıl bir tip ya? Neyse neyse. <coughs>
Eee Sasuke.
Boğazım kurudu anasını satayım.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol.
Aa, sesim şu an nasıl geliyor?
Çok iyi abi.
Fazla erotik abi. Emir sen de bir erotik sesini yapsana.
Öyle bir giriş yap ki, öyle bir ses tonuyla konuş ki. Konuş değil, konuş. İnsanlar direkt dayanamasın.
Beyler.
O güzel parmakları bir anda beğeni tuşuna bassın.
Oy.
Uy.
Eh.
Yapabilir misin Emir?
Merhaba arkadaşlar, ben Emir.
Aa, Emir'in öyle girişleri vardı bu arada.
Şafak abi.
<laughs> Hadi lan. Tamam yapıyorum abi. <clears throat>
Arkadaşlar ben Şafak.
<laughs> Uy.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Şafak.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz.
Sanki kaptanımız konuşuyor. Ne alakası var?
<laughs>
This is your captain speaking right now.
Uy. Şafak abi.
Hadi hadi Sasuke.
Ne yapacağım ki? Ben bilmiyorum ki ne yapacağım abi.
Ay, böyle böyle seksi bir ses tonu, böyle bir erotik, böyle bir şey, ciddi konuşacaksın, tamam mı? Ciddi böyle sesin tek düzlemde olacak sesin böyle merhaba.
He.
Nasılsın Sasuke? Gibi böyle ciddi böyle.
Aynen aynen.
Anladın mı?
Yap bakalım.
Uy. Merhaba arkadaşlar. Bugün Tokyo atlayacağız.
<laughs> Ya Toki sana girsin artık.
He?
Her neyse. Şöyle. Merhaba arkadaşlar. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Umarım keyifli bir gün geçiriyorsunuzdur. Ben çok keyifli değilim ama eğer siz keyifliyseniz ben de sizlerle beraber keyifli olabilirim.
Uy.
Gecenin saat dört buçuğunda dışarıda neyi lan?
Abi ne anlatıyorsun?
Ne anlatıyorum?
<laughs> Aa, ses kaybını kim almış? Aa.
<laughs> Eee işte şey diyecektim.
Ay, acaba salsaydık nereye varacak? Hadi abi dinliyoruz.
Ya işte kaç kaçırdınız ama kardeş yani. Her ne kadar dışarıda güneş batmış olsa da şu an ben size seslenirken sanki güneşe sesleniyormuş gibiyim. Teşekkürler.
Uy.
Nasıl?
Sasuke bile oy demedi abi. Bak sana öyle
Abi bu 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 lafın üzerine bir beğeni gelir abi. Bir beğeni.
Allah aşkına.
Bir beğeni gelir ama değil mi? Bir. <laughs> Oo!
söyleyeyim.
Yemin ediyorum ağzımla yaptım bu sesi, editte değil.
Uy.
Zayıfladım be. Neyse var ama Kasım gene.
Neyse hadi başlıyorum. Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşınızda var için yepyeni bir Manyak Squad Psycho dedik. Akıyor bu akşam maşallah denilen bir videoda daha sizlerin karşısındayım. P U B G Mobile'la bildiğiniz üzere Mechagodzilla gelmiş Livik haritasına dün. Onun videosunu çekmiştim. İzlemeyenler varsa kesinlikle izlesin. Livik haritasında efsanevi bir olay var abi. Onun yanı sırasında bugün de artık Mechagodzilla'cığın kostümcükleri geldi. Yan sanayisi geldi ve herkesin ben de beğendiği o buggy'ciğin de skinciği geldi. Artık şurada gördüğünüz gibi benim genellikle X X X Temptation dediğim e, buggy burada. Onun yanı sırasında bu şekilde bir tane kıyafetçiği var. Ayrıca kafası ayrı bir şekilde şu şekilde yani oluyor ve gerçekten çok iyi. Çantayla birleştiğinde bu şekilde bir görüntüsü var abi. Onun yanı sırasında böyle de bir kaskçığı var. Bir diğer kıyafetimiz de şu şekilde. Onun da kaskını şu şekilde görebiliriz. Burada artık mekanik canavar kafası oluyor. Bu da gayet iyi. Kasası masası da gayet güzel, sağlam ve çok tatlı bir şekilde Mecha Godzilla Dacia dediğimiz bir arabacığımız var. Baya baya iyi. Yani bu kıyafet güzel ama birazcık hitbox olarak sanki çok hayvan. Yani aşırı hayvan anasını satayım. Yani şuraya mermi atsan adam ölüyor anasını satayım. Onun yanı sırasında ekstra böyle bir kıyafetçik ve bunun kasçığı var abi. Bilgi dahilinizde olsun. elli...
Abi boşa mı o kadar parayla açıyorsun onu? Mecha Godzilla hasar yememesi lazım normal olarak. Hani metal ya. Ya normal Godzilla abi canavar. Hani o hasar yiyor ama Mecha olduğu için bunun yememesi lazım kurşun hasarı.
Kardeşim bu oyun Zula mı anasını satayım, pay to win olsun ya.
Yani.
Bu ne, bu ne boş boş konuşmalar ya.
Oo.
Bu, bu oyunda öyle para bastın mı daha fazla vuruyorsun diye bir şey yok kardeşim. Herkes normal insan bu oyunda.
Oy.
Her neyse arkadaşlar, gördüğünüz üzere ekranda elli yedi bin U C yüklerim, beş yüz yirmi altıda öyle U C'm var. Yani ilk onluda, yirmide ve otuzda bildiğiniz üzere şuradaki ödüllerden bize bir tanesini veriyor. İnşallah bize bagiciyi vermez, şu arabacığı verir ve bir tane de kasla. Yani asıl istediğim şu üçü. Yani şu üçünü verirse çok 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 fazlasıyla şanslı olacağım. Ve siz de biliyorsunuz ki ilk açtığınız otuz kutuda, yani premium kutusu böyle olur ki her açtığınızda bin seksen U C'niz gidiyor. Her neyse fazla lafı uzatmayacağım. Eğer bizi çok yormasa bir de arkasından sizleri hızlı maç aktarmaya çalışacağım. O yüzden beğeneceklerinizi atmayı unutmayın diyorum. Günün ilk bir tanesini açayım. Böyle bir aradan çıksın abi bu. Bu çıksın aradan. Yallah. Tamam.
Oy.
Oy.
Lan susun, oyunuza da size daha şimdi. Veriyorum abi ilk onluyu.
Usta Şafak abi ya yeter.
Umarım sizlerin beğenisiyle beraber mükemmel bir şey çıkar diye düşünüyorum.
Ah.
Bastık kendine.
Geldi geldi. Bak.
Bum. Hadi bu boş.
Tak. Tak.
Ne?
Bak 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 bak.
Tak.
Boş.
Bu ne
Ha.
Boş.
abi?
Aha buradaki.
Hepsi dönüyor.
Bak burada verecek.
Hadi be.
Aa.
Oha, on bir numara tamam.
on bir numara tava. Yani güzel tava da. Yani bu ilk onluda maalesef istediğimizi vermedi.
Geliştirilmesi lazım.
Bakalım ikinci onluda ne verecek. Ya ben biliyorum çünkü burada vermeyince diğerlerini vermiyor. Bu ne lan?
Bu ne harbiden? Araba
McLaren.
Ha.
zannettim bir anda.
McLaren. Ya Olsun, olsun.
Olsun, olsun. Olsun.
Buna bu da olsun. Bu da güzel bir kask aslında ama yani şu arabayı ver be bak.
Predator'a benziyor.
Ben ben biliyorum abi. Ben P U B G Mobile'in gerçek içini biliyorum. Bu premium olaylarında şu otuza vermeyince vermiyor. Harbiden vermiyor. Diğer her şeyi veriyor ama diğer garantileri vermiyor kardeş sana.
Ne verecek abi, verecek.
O arada o demeyecek ki çıkan sprey McLaren spreyiydi. Onlar için ufak bir hazırlık var. otuz birinci özel çantacığı verdik.
Oo. Güzel.
Güzel.
Oy.
Güzel, güzel, güzel.
Güzel. Bizim zaten istediğimiz şeylerden bir tanesi şu üçünden bir tanesiydi. En azından çantayı buradan alabildik. Fark ettiyseniz bu sis bombası falan bende var. Yani bunları çok istemiyorum o yüzden. Benim asıl istediğim hem kırmızı öğeler hem de şu arabayı fazlasıyla istiyorum. Arkasından hemen hızlı bir şekilde bir tane daha onu patlattık. Geldi mi gelmedi mi?
Oo.
Geldi mi gelmedi mi?
Güzel.
Geldi mi gelmedi mi?
Uy, verdi verdi.
Oy! Ah be.
McLaren verdi abi.
Oy!
McLaren değil kardeşim o. İstiyorsan yani böyle deme bir daha. McLaren gerçekten bize bir dava açarsa hayatın boyunca ödeyemezsin.
Mutlar. Güzel bir şey çıkmazsa Sasuke maldır.
Aynen, buradan güzel bir şey çıkmazsa Sasuke var ki bizde.
Ah, çıkmaz. Uy, yak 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 yak.
Var bizde o.
Ya bu daha çıktı.
Bir tane daha çıkmasa şap şapalak maldır.
Ee, hayır hayır. Buradan güzel bir şey çıkmazsa sen malsın.
Buradan işte. Böyle ben karışmıyorum abi.
Bakıyoruz. Bakıyoruz.
Eee, eee,
Evet.
Aha benim ayakkabı abi işte.
eee,
Evet.
Aa, pusucu ayakkabısı geldi abi.
Sasuke. Sasuke oldu ki Malsuke arkadaşlar. Buradan güzel bir şey çıkmazsa o zaman Emir'de bir mallık vardır diye düşünüyoruz. Hemen bakalım.
eee,
Oy! Oy!
Oy.
Oy!
oy. <laughs>
Oy!
Lan varmış. Bu da bende
Oy!
Bir şey o zaman malsın abi.
varmış.
La yok kardeşim.
<laughs> Eğer
<laughs>
E maldın da yani bir kere daha mal oldun abi.
buradan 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 arkadaşlar bir şey çıkmazsa, buradan bir şey çıkmazsa Şafak ee, maldır.
Görevimiz.
<laughs>
Harbiden mal olmadığı için her şey çıktı yani ha.
Oo, harbiden yani belli ettin kendini abi. Güzel.
Arkadaşlar buradan bir şey çıkmazsa ben mal değilim.
Hadi. Uy!
Şafak bir kere daha mal olsun abi.
Ben harbiden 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 iyi topa. Arkadaşlar bu böyle olacak gibi değil. Ben şuradan bir dokuz tane böyle bir düz daha açayım da. Bekleyin. Geçiver abi bize bir. Etti iki.
Taktik mi abi?
Aynen etti üç. dört. Ya beş olması lazım. altı. yedi. Çıkmadı. sekiz çıkmadı. dokuz çıkmadı. Ve on. Ver kardeşim şimdi bak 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 bak.
Bak kastı kastı kastı.
İyi izle kendini.
Açtı mı bu abi?
İyi izle kendini nasıl geliyor?
Uy!
<laughs>
Yapıyorsun abi taktiği.
İkinci Dünya Savaşı kaplaması abi o bu arada.
Abi bunu neden videoda gösterdim ben anlamadım.
Yani millet de bundan yararlansın kardeşim.
<clears throat>
Şimdi kardeşim bakıyoruz. Bunun pusucu ayakkabı. Harbiden ismi pusucu ayakkabısıymış ya.
<laughs> Sasuke'nin ayakkabısı.
Kardeşim. Onu sen gördün bir ara kardeşim bana söyleme.
Allah, pusucu şortu. Bir daha bir. Ben bir on tane vereyim şuraya. üç etti. dört. beşi de verdik.
Altı, yedi,
Ne altısı lan mal. altı.
sekiz.
yedi.
Uy!
Gördün mü abi taktiği?
Oha. Arabayı da çıkarttık. Şuradan tek çıkartmadığım şey kasta şu kaldı ha. Ama bizim asıl asıl olayımız üstteki kırmızı öğeler. Bakalım o kırmızı öğeler bize nasıl gelecek. Gene bir böyle bir beş altı tane normal salıyorum arkadaşlar. Etti yedi, etti sekiz, etti dokuz ve etti on.
Hmm.
Ver kardeşim. Hayır git.
Vermesin abi artık, istemiyorum.
Oy.
Oh.
Hadi kardeşim on üç bin hocaya şuradaki bütün setleri çıkarttık.
Yok abi güzel taktiğim ben.
Ya şuradakilerini de bir bize versen. Vallahi güzel olacak. Gerçekten. Gene bir on tane normal deneyeceğim. altı, yedi, sekiz, dokuz ve on.
Dur.
Aha. Geldi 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 geldi.
Şimdi inşallah gelir.
Oy.
Olmalı. Biraz tekli açalım arkadaşlar. Gene bir on tane. Etti dört, beş, altı, yedi.
Dur dur dur. Büyü yapalım abi. Şaka şap şakalak büyüsü.
Mouse büyüsü yapacağım.
Senin aklını alacağım ben.
sekiz, dokuz,
Aha aha aha. Hadi bak.
Çok şey.
on.
Devam et kardeşim.
Araba.
Basıyorum onlu.
Abi dur geliyorum.
Basıyorum onlu.
Hop. Şap şapalak kuş.
Hadi be. Oo.
Bak.
Ver be. İki kırmızıyı da böyle bir yan yana vermen yok mu ya bize?
Yok. Vermez abi.
Ben Sasuke'yi atıyorum ya gruptan.
Yok ben konuşmuyorum.
Sasuke'nin sesini kapattım. Hay anasını satayım ya. Vermedi gene ya. Ulan bunları verme. yedi tane cerrah pantolonu, lise üniforması, ameliyat şapkası, pusucu ayakkabısı, hemşire elbisesi. Hastane mi kuruyoruz be kardeş? Bak ya. Bu da pezevenk gömleği. Bir daha onlu verdik.
Ee,
Ay.
ya şöyle gereksiz şeylerde niye dönüyor, heyecan yaptırıyor ya?
Ya işte onları da epik olarak gösteriyor. Allah Allah. Kardeşim P U B G Mobile yorma beni. Bak otuz bir bin ninja U C'mizdeyiz. Hadi be. Biz en son böyle olduğuna bankalık olmuştuk ha.
<laughs> Ay şimdi kırmızıların hepsini çıkartmayı mı hedefliyorsun?
Premium'da. Klasikte miydik? Hayır ya, o ikisini çıkartmak istiyorum. O diğer set çok fazla beğenmedim.
Abi bak istesek kırmızıları vermiyor. Pardon morla ne olmuştu biz o gün abi? Kırmızı çıkartmaya çalışıyorduk. Pardon mor çıkartmaya çalışıyorduk.
Evet, mor çıkartmaya.
Kırmızı çıkartıyorduk.
Kırmızı çıkartıyorduk sürekli bir şekilde. Hadi be oğlum. Bu tavada geldi.
Kandır ya. Güzel tamam.
Ya hayır ya.
Güzel.
Ee.
Yorma be beni.
<laughs>
İki tane gemi ne ya? Bak şu grafiğin yirmi tane olmuş anasını satayım. Böyle bir bana bir sıcak basmaya başladı arkadaşlar. Beni... Oho. Harbiden. Böyle olmaz ya. Ver be kardeş kendini. Ne kadar zor olabilir ya.
Ya Fuzi abi.
Oğlum kırk dört tane de bundan oldu. Bundan yirmi oldu. Ya var bende, var var. Var. Bunlar var oğlum bende. Şunu çok istemiyorum. Ya bu da kafasıyla beraber güzel oluyor aslında. Kötü olmuyor da. Şu şu daha iyi ya. Şundan herhalde bir pusucu şortuymuş. Var, bu da var. Var, önceden vardı bende. La oğlum ver.
Sakin bir şekilde uyarmak lazım abi, anlaşıldı. <laughs>
Hadi be. Cerrah maskesi dört.
Boş. Harbiden boş verirken güzel boş veriyor ha. Oğlum bu tava üç tur.
Abi sakin bir şekilde uyarıp açar mısın?
üç tur. Kardeşim P U B G Mobile sokturtma bak ha. üç tur tavayı arka arkaya vermenin ne manası var ya? Oyda.
Eh.
beş turda dört defa tava verdim be kardeş. Hadi be. Vallahi Allah. Gene ayranımız dökülecek. Gene P U B G Mobile'de tatsız şeyler yaşanacak gibi mi geliyor?
Bir saniye abi, bir saniye.
Allah Allah.
Taktiği veriyorum abi.
<laughs>
Çık abi buradan, çık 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 çık.
<laughs> Buggy galerisi açarsın abi artık onu.
Buradan çık. Yo yo biliyor musun ne yap abi?
Ne?
Bir setini çıkar bir daha gir abi. Çıkar setini abi. Başka bir şey set, set giy aynen bir kıyafetlere git. Ah tamam.
Bal taktiği mi kardeşim bu?
Yo yo Sasuke taktiği bunlar abi.
Ama Sasuke geç yaptı Barış abi. Sen geçmiyordun onları.
Yanlış yaptı abi işte.
Hayda.
Bak.
Evet Barış abi
Yanlış yaptın abi.
Geri dön abi.
bir daha yap.
Stige abi tekrar çıkarsın.
Ay Allah'ım ya ne saçma sapan bir şey ya.
<laughs> Geç, geç yapmayacaksın abi.
Ne lan? Böyle geç yapmak gerekiyor ha. Bir daha verdik. Abi kırmızı öğe
Bu değil, bu değil.
Ama geç yapıyorsun abi.
zannettim.
Yanlış yapıyorsun abi. Kabul etmiyorum.
Ha sen şu şekilde diyorsun.
Yok bir daha ama şimdi bir daha
He, aynen abi.
Ya sokacağım sizin setinize de değiştirmesine de
değiştirmen lazım.
Vallahi Barış abi yanlış yapıyorsun.
salak salak hareketler.
Bir de Şafak abi sen konuşma yoksa çıkmaz abi.
Çok mantıksız bu kadar. Bak benim tek sevmediğim kutu gerçekten premium kutusu. Yani şurada üç taneyi verdikten sonra saçmalayıp şunu vermiyor mesela ya da şuradan bir şey vermiyor ve iki saattir harbiden kırk bin ucu harcadık ya şu ana kadar. kırk bin ucu harcadık.
Vermiyor abi.
Bir daha verdim.
Şimdi
Hele şükür. Hele şükür.
Sonunda abi. Tamam, ilk kırmızı geldi abi.
Ama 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 bir daha.
Güzel. Şanssız mabza şanssızlık. Bu gelmesi iyiydi abi ama halledeceğiz.
Bir daha.
hadi bakalım.
<laughs>
Abi yok mu toteme girmemiz artık?
Bir daha oğlum. Hele şükür.
Ananı.
Hele şükür. Vallahi bir an soğuk soğuk. Ananı? Hadi be. Kask zannettim.
Abi.
Kask zannettim. İki yan yana verdi.
Zorlama.
Ama
Hadi be. Hadi be oğlum.
Kırmadım diye bilseydim ben abi.
Var ki. Hadi be.
Taktiğimi gördün mü abi?
Hay bak. Lan hay.
<laughs>
Aa, var oğlum bende bu.
aynen.
Var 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 var.
Ki arabanın artık o timsah bagi kimseye çıkmaz.
Bir daha.
Bütün hepsini sen aldın burada.
Aynen anasını satayım ya.
Bak istemiyorum diye bundan.
Harbiden.
İstiyorum diye abi vermez. İşte abi.
Kardeşim. Aha. Kas da geldi.
Gördün mü?
Kas da geldi.
Güzel güzel.
Gördün mü abi?
O kask değil ama o.
Yani ya evet o kas değil ama en azından oyun içi kask şu şekilde geldi. Seviye ikisi şöyle, seviye biri bu şekilde.
Uy, çok iyi abi.
Bu kas da geldi. Şu ikisi kaldı. Her şeyi çıkarttık. Ama her şeyi çıkarttık. Tavayı... Aha!
Oha!
Nice.
Aha! Diğer seti çıkarttık oğlum.
Evet evet.
Abi vallahi bak.
Oy!
Taktiğimi denedik her şeyi çıkarttık abi.
Lan senin taktiğinle ne alakası var gerizekalı?
Vallahi var abi.
Çıkarsa diğer kask full artı full.
Oğlum.
Yok yok yok.
Full artı full da yok yok.
Video biter abi işte o zaman.
Tekli.
İstiyoruz diye çıkacak abi.
Bir daha tekli. Bir daha tekli. Bir daha tekli kardeşim.
Var bir hayalimiz ya.
Var bir hayalimiz. Yok bu bir tek atmamız. Yaptık biz bu oyunu. Hadi lan.
Allah senin belanı vermesin. Cıncığına kadar her şey. Oğlum son var ya on beş mucizeli bütün şansımız döndü ya.
Aynen aynen var ya taktiğin çok iyi abi.
Şunlara bak. Bir dakika arkadaşlar. Şöyle bir şey yapalım. Şimdi ben bu kıyafeti alacağım. Tamam mı? Kask olarak da şunu takacağım kafama. Size şunu söyleyeyim.
Çantayı da tek abi.
Yani şu da şöyle hadi bir şey bulmana kadar böyle kalsın. Çantada kalsın abi. Gayet güzel. Çantaya kadar hallettik. Eğer şöyle yapalım. Skaleli bir görelim bakalım bu arada elimizde. Güzel skalel bu arada.
Bok gibi.
Skalel güzel bu arada. Harbiden güzel. Kötü değil yani skalel.
Geliştiriliyor mu?
Geliştirilmiyor. Yo yo. Şöyle yapalım. Eğer bu videoya bir yüz elli bin beğeni gelirse, eğer ki o kaskı da yarın çıkartmak için sizlere uğraşacağım.
Hadi bakalım.
Gerçekten sözüm olsun. Yani kasksız çok olabilecekmiş gibi değil ama zaten anasını satayım her bir şeyi hemen hemen çıkarttık, öyle söyleyeyim. Bu kıyafetlerin şeyi var mı ona bakacağım bir saniye. Emojisi yok demek ki bu kıyafetlerin. Abicim şuna baksan on iki bin gümüş parçacığı. Şuna bak. Üf. Kuyruğuma vursalar hasar yemiyorum. Hitbox olayında.
Abi onlar ah abi niye gönderdin onları? Şimdi kasaya geri döndü o abi. O insanların çıkartma şansı artacak o bagileri.
Tabii ki artsın kardeşim, kazansınlar.
<laughs> Git tamam.
Şu kıyafet de güzel ama ya. Bu kıyafet de, bu kask da güzel bu arada. Aslında diğerinin hitbox olarak çok daha iyi yani bu. Baksana.
Bence bu çok iyi abi. Oo güzelmiş abi,
Şekil abi de yani.
Evet.
arkadan falan da güzel.
Havli.
Evet. Havli havli.
Bence bunu kullan abi.
<laughs> Abi.
Ama yok ya, şu Mechagodzilla şöyle bir hayvan gibi bir hareket etmek istiyorum. Zaten diğerini çıkartırsam bu sefer tam tersini yaparım. Bunu giyerim, onun diğer kafasını al. Bir ben şeyi merak, ben de merak ettim. Godzilla'nın kafasını kafasını koyarsak nasıl olur?
Godzilla kaskı. At kafasını taksana bir abi, at kafası. Uy. Bir aman tarih.
Bak maymun var burada. <laughs> Bu var.
Ha. <laughs>
Heh.
Bir de bu var. <laughs> Alakasız bu arada. Arkadaşlar hızlı maç dediydim ama Dacia'yı da deneyecek, o arabacığı da deneyecek. O yüzden hızlıca eğlenceliğimize geçelim. Let's go. Bak on numara beş yıldız indiriyorum size.
Hadi fel. Aa.
on numara beş yıldız. Bak bundan daha iyi iniş yok anasını satayım. Bir de bir de kıyafet ağır ya üzerimin, daha hızlı iniyoruz aşağıya.
Hadi bakalım abi.
Gelen de var. Direkt direkt aynı C'ye gelen var bu arada.
Tamam.
Arkadaşlar hızlı bir militaricimize giriş yapmış bulunmaktayız. Şunlardan önce alırım ben orayı ya. Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Aldın aldın aldın.
Kaldık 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 kaldık.
Hadi oğlum, V S S P olur olur. Aşağı atladı. İki takım aynı yere atladı. İki takım aynı yere atladı. Bir dakika, A K buldum ben şurada. Bekle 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 bekle. Adamlar iki takım da aynı yerde şu an. Üst kattayım.
Arkandayım abi.
Tamam.
Aşağıda da var bir tane.
Bir adam da hemen şurada duruyor, bomba çekti. Çekemedi, okey.
Aşağıda da var abi.
Bu da gitti. Nerede kardeşim? Bu adam afmış be. Adam herhalde direkt öldüğünü anladığı için saldı diye düşünüyorum harbiden. Yan binaya geçmiş demek ki diğer ikili. Bu ne lan?
Karşı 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 karşı. Ay ay ay.
Doh sen bir git.
Evet Emir abi.
Emir.
Emir abiye gidelim.
Geldim geldim abi, safe'teyim.
Nerede vurdu seni?
Abi tam sol en üstteki çapraz binadan abi.
Ben şöyle D P'yi alacağım ya. Belli burada fight dönecek. Ben şunu bir killini çalayım.
Şu arkaya da alsak abi keşke.
Watch out!
Lan. Lan adamlar örümcek gitti. Acaba saldırır mı? Hemen o sağa oynayalım. Yürü yürü. Sağ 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 sağ. Gel benimle.
Ha, geliyorum geliyorum.
Çattı olsun.
Arkamız var.
Yedirdim biraz ama. Bunu aldım. Tamam, üstteki adam baydıydı ya. Onun arkadaşını aldım ben.
Hayır.
Lan.
Hayır lan bitirmesin.
Baka bak ya. Pencereden içeri girdim. İçeride öldüm. Dışarıda dışarıda öldüm.
Al al can az can az. Tamam. Tamam. Çok iyi. Yardım etmeniz gerekecek Sasuke'ye.
Aldım.
Tamam. Direkt bana dön. Direkt bana dön. Yapmam lazımdı çünkü canım çok azdı. Yukarıdaki adam beni vuruyor. Ya o adam mini ile oyunu. Has. Arkamızdan geliyor ses, biliyorsun değil mi?
O adam oyunun dengesini değiştiriyor ya.
Adam aşağı doğru iniyordu. Şu an can alacağım. Aa, ay adam telin avantajını gul. Hay o tel götüne girsin ya. Adam teli saldı gibi ve kaçtı gibi ama bilmiyorum. Yok yok, adam saldı, şu arka tarafı oynayalım. O adam belli belli baya. Aa, Emir ölmüş.
Abi yok abi.
Sana abi.
Ya tam bunu söylerken ta, <laughs> tam bunu söyle.
Aa. Talihsizlikler. Bir takım talihsizlikler ya.
Ya oğlum düşe kalka bir hal oldum ya. Bu ne be kardeş? Adam sabit duruyor.
Nedir be kardeşim?
Ben bir dahaki ölüşünü büyük ihtimal direkt pıt gittim. Şöyle bir tane buggy var. Ben buggy'ye doğru ilerliyorum. Bizim bir tane Dacia'ya ihtiyacımız var.
Ya seni değiştirsene abi.
Lan.
Abi bak hala sıkıyor.
Şurada şurada adam. Gelin şu adamı halledelim ya. Böcekten oynuyor. Böcek böcekten kaçıyor. Ne oldu kardeşim? beş yüz saattir pusardın yukarıda ya. Yok lan, bu o değildi.
Uuu bak lan.
Bu o değil, bu o değil, bu o değil. Bu kardeşimiz değil.
Oo garanti söylüyorum.
Yok.
Oo.
Yok abi, mini yok.
Ha yok o bırakmış abi o bak Ali Zoz bilmem ismini.
Gerçi evet takımın diğer... Aa, o içeri mi girdi örümcek? Şunu bir vuralım mı? Kit çıkar bundan. Aha, ağrı kesici M dört güzel. Şurada bandaj varmış beş tane. Tamam. Gidelim kardeşim, gidelim.
Oo çıkar.
Abicim ne militariymiş anasını satayım ya. otuz bir kişi gala çıktık ger gerçekten. Doğan Selex lazım kardeşim bize. Galiba sedan buldum.
Yoldan var.
Galiba ileride bir tane. Aa, orada fight dönüyor. Galiba. Paraşütün orada. Evet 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 evet. Önünde adamları. Lan arabaya hasar vermeden adamları vurun.
Tamam tamam tamam, ben sağa geçtim abi.
Ya arabaya vurdum ama ya. Bir dakika.
Helal abi.
Aha.
Lan Sasuke bir şeyler al. Nasıl?
Aldım onu. Götür götür götür.
Aa şey var
Götür beni götür.
Arkaya indi.
Tamam o gitti.
Orada. Lan aşağıdan vurdu beni. Lan Naruto.
Ee kim vurdu?
Hadi lan.
Sas bir dakika lan. Naruto adam mı vurdu oradan?
Yo vurdun mu? Oha.
Ben anlamadım.
Ben vurdum birini. Birini ben vurdum, birisi beni var.
E diğeri neyi öldü? Ben arabaya mı ezdim lan Emir?
Abi galiba arabayı ezdi.
Ulan. Nerede kardeşim benim sedanım? Arabaya birazcık hasar verdim ya. Canım sıkkın o yüzden. Nasıl?
Oy.
Oy.
Geri geri gelince oy lambası yanıyor abi arkasındaki.
Sen abi.
Yanıyor yanıyor. Nasıl araba?
Fena.
Aa çok iyi. Abi kullanabilir miyim?
Kardeşim gel. Sürebiliyorsun kardeşim.
Abi araba bildiğin böyle abi ateş ediyor.
Al anahtarı verdim.
Bir de zırhlı bir arabaya benziyor.
Aynen, çok zırhlı bir kardeşimizdir.
Bırak bırak bırak.
Araba harbiden güzelmiş ha bu arada.
Ha.
Primorsk bin dokuz yüz yetmiş yedi yetmiş sekiz Camp.
Değiştirir mi abi aracı?
Sen git kardeşim onunla, ben bununla gidiyorum bir süre.
Full artı full bu.
Primorsk arabası diye geçiyor ama. Bak önünde yazıyor. Primorsk bin dokuz yüz yetmiş yedi yetmiş sekiz Camp. Kamp arabası. Ulan benzinimiz bitiyor ya. Dur ileriden galeriden şeyden buluruz. Garajdan buluruz araba. Var orada ama sanki.
Ama abi.
Var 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 var. Araba var.
Abi kullan bırak.
Hop. Geç kardeşim sür. Keyfini çıkar kardeşim, anahtarı al. Keyfini çıkar. Git kızla falan buluş bu arabayla.
Seni
Önümüzde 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 Naruto.
Haydi abi. Abi çıktın abi.
Bir dakika. Götür, götür beni götür beni götür beni götür beni.
Gel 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 abi.
McLaren'i bombalamaya giriyorum kardeşim.
Geldik daldık biz kardeşim.
Uy.
Bombayı da güzel atmışım ha.
Kırmızı abi. Çok iyi.
Bombayı da güzel atmışım.
Kurtardınız beni abi.
Güzel, McLaren'e de baskımızı yaptık. Bu arada McLaren arkadaşlar ayın birinde gelecek. Eğer bir sıkıntı çıkmazsa gayet tatlı bir şekilde e, çark usulü gelecek. Bilgi dahilinde olsun o da. Baya baya buzi akıyor maşallah diyecek gene.
Ay.
A- araba kafa
Sağda şey.
Watch out!
atmış, kafa atmış.
Var.
Enemies ahead!
Birileri de vuruyor, birileri de vuruyor, birileri de vuruyor.
Tat bu arada abi araba.
Dibine kafa at, dibine kafa at. Böyle. Can az can az vurdum. Gayet güzel. Bırakın içeri geçelim. Karşıdan buraya oynuyormuş anasını satayım.
M yirmi dört. Barış abi M yirmi dört var.
Bunlar aracı kurtardım beni.
M yirmi dört var mı cidden?
Evet gel gel.
Versene bana. Şimdi o sniper V S'sini bir daha düşünelim kardeşim. Aa, evin üzerine çıkamaz mıyım lan? Dur dur. Veriyorum infoyu, bekleyin. Birisi göst... Aa, gösterdin sen de. Göstermiyor. Harbiden adamlar nereye gitti? Aha gördüm. Ama diğer taraftan diğer adam deniyor. Bizim şu arabayı biraz geri çeksene.
Şey yapalım mı abi Barış abi?
Baydım sağdakini.
Hangisi? Tamam o, o güzel.
Sağdakini baydım.
Onu oynatmayalım abi.
Evet evet, o oynatmayacağız ona. İnşallah orada bir kişi daha yoktur.
İstersen bir şey yapalım mı? Tepeye gidelim mi bak şuraya?
Watch out!
Abi flankle flankle sen flankle arabayla.
Canı az arabanın çok az.
Canazsa biraz mermi yedikten sonra sal. Sisliyorlar. Naruto.
Daha geçmedi. Gidecek.
Efsane flankledim abi ben şu an.
Göstermiyor. Geçiyor. Canaz. Hadi be. Canaz adamını kaldırıyor şu an.
Ay. Orada mı?
Evet. Şu taşta.
Nerede lan bu? Bir işaret yapsana mı?
Şu taşta, şu taşta adamını kaldırıyor. Ee, biz buradan nasıl çıkacağız? Sen bir daha arabayla gelemeyeceksin. Bizim biraz...
Gelirim gelirim.
Yok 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 yok. Sen arabayla gelme.
Ben buradan mı bekleyeyim abi, ne yapayım?
Bir daha baydım. Arkadaşını bir daha baydım.
Araçla gidiyorlar araçla.
Bir daha baydım. Şunu bir daha baydım ben. Bir arkadaş.
Birisi araçla beni flankliyor.
Aynen. Gördüm.
Ben kaçarım bu arada.
Aa, biz nasıl geçeceğiz?
Gelin abi gelin aynı taktik. Gelin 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 gelin.
Bir daha vurdum. Bu araba gitmez. Bu araba gitmez.
Bize yapacak bir şey yok abi gelin.
Gitmez. Gitmez. Siz gidin. Gitmez ama. Ben bir daha baydım. Aa, vurdum olmadı. Ben kit dönüyorum şu an. Oyun alanına düştü.
Düştü bir tane.
Diğeri de oyun alanına düştü.
Tamam sağdan beni vurdular abi.
Vurdum biraz ona. Can bastırmıyorum. Sasuke sen dön canlı. Dön canlı.
Tamam.
Ben sana getiriyorum can. Atıyorum şöyle üç tane kit attım.
Tamam tamam.
O da alan dışında. Tamam. Çok iyi lan.
Onu baydılar abi. Tamam o gitti.
Devam et, devam et, devam et. O da mı gitti?
Bilmiyorum o bitti galiba aynen.
Abi üç tane düştü oradan.
Bir daha bas. Hayır, üç tane düştü. O sağdaki adamdan bahsediyorum ben.
Emir gibi düştü.
Oynayayım mı?
O da öldü.
Bak.
Aynen o da. O da düştü ve ya boş bir fight'tı. <laughs> İlk başta arabayla yapacaktık. Helal ama. Yetişmez ki. Bir daha kit basması gerekecek.
Yetişirim yetişirim. Tamam basarım zaten.
Kaç kitim var?
İki kaldı.
Bu sefer hiç durmaman lazım. Hiç durmaman lazım.
Yetiştim kendine.
Vallahi yetişiyor lan Emir.
Oy.
Arkanda adam olabilir.
Sinirli sürdü abi.
Oy, son bir kişi. Nice be. Ben o üç kiti iki de getirdim ama.
Yok mu motorun üzerinden duvara atlama? Yok o, o kadar yüksekmiş orası.
Sasuke akıllı oyna. Ağrı kesici falan da bas. Ev safe'de değil.
Ha burada önümde.
Bomba da mı yok abi?
Zıplıyor.
Ha zıplıyor mu? Yok.
Ne yapayım? Aa zıplamıyor.
Vur.
Helal lan sana.
Çok güzel. Çok bebek gibi oyundu bu arada harbiden. Yani orada biz o tak oraya kafa atınca, o bir tane takım orada bitirince arabaları mefta etmemiz kötü oldu. Toplamda on üç, beş, on sekiz, yirmi üç gayet güzel bir oyun oldu. sıfır kill ve sıfır hasarla Emir'i de alkışlıyoruz.
Umarım video hoşuna gitmiştir. Eğer video hoşuna gittiyse videoyu beğenip kanala abone olduktan sonra tüm bildirimlerinizi aktifleştirmeyi unutmayın. Veya ekranda izlediğiniz, ekrandaki videolardan böyle ekranda gördüğünüz iki tane video çıkacak. Hangisini izlemek isterseniz onlara da tıklayıp böyle o videoları da izlemeye devam edebilirsiniz. Ekibin de kanallarını açıklama kısmına bırakırım. Onlara kanalını ziyaret etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Diğer videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla. Bay bay.